Madem mühim diyorsun, gele vakit. Paşam nedir bu vaziyet? Bu hain hünkârımızla nasıl görüşür? Engel olmayacak mıyız? Hünkârım, Söyle bakalım Behram Paşa neymiş bu kadar mühim olan? Hünkârım, evvela beni huzurunuzda kabul ederek büyük şeref verdiniz. Malumunuz hayatımı sizin adaletinizi tesis etmek üzere geçirdim. Burada canımı yolunuzda koydum. Mesele nedir onu söyle. İbrahim Paşa'mız. Kendisiyle... Hünkârım. İbrahim Paşa. Hünkârım, affınıza sığınıyorum. Lakin müsaade ederseniz görüşmenize iştirak etmek isterim. bu bu? Doğrudur hünkârım. Behram Paşa'mızı Anadolu Beylerbeyi olarak atadım. Kendisinin bu vazifeyi layıkıyla yapacağından eminim. Elbette tabii. Siz de münasip görürseniz. Madem öyle, hayırlara vesile olsun inşallah. Hünkârım, sizin yüce iradeniz karşısında hürmetle eğilirim. Bahşettiğiniz bu vazifeyle beni ihya ettiniz. Çekilebilirsin. Paşam. Paşam. Hünkârım. Sen kal İbrahim Paşa. oda başı beni tebrik etmeyecek misin? Ne hususta paşa? Tekrar Anadolu beyler olarak tayin edildim. Ee ne demişler? Alma mazlumun ahını çıkar aheste aheste. Yaklaş. daha yaklaş. Evvela huzura destursuz girdin. Sonra da Behram Paşa'yı yeniden atadığını işittim. Derhal malumat ver ne saklıyorsun benden? hünkârım haşa benim ne haddime. Sanki Behram Paşa'yı günahın kadar sevmezsin. Zerre kadar itimadın yok. Seni öldürmeye kalkıştığından bile şüphe edersin. Artık şüphem kalmadı hünkârım. Zira suikasti Behram Paşa yaptırmış. Bu meselenin kökü derin hünkârım. Behram bu işi kendi başına yaptırmış olamaz. Asıl düşmanın kim olduğunu anlayabilmek için ona istediğini verdim. Onu bir süre takip edip kime hizmet ettiğini tespit etmek niyetindeyim. Onun yaptığından emin misin? Hünkar bir süredir gözümüz üzerindeydi. Bir yerde kendi ağzıyla itiraf etmiş. İstihbaratımız kesinlikle doğru. bunun arkasında başkası varsa fena. Derhal bulup yok etmek icap eder. Benim de tek karşım bu hünkârım.